Hem camiaya çok yakışması, hem iyi temsil etmesi, hem de senelerdir gözümüzün önünde gösterdiği performansla en büyük şanssızlığı şu ara milli takım yok ama ben ödüllendirilmesi, değerlendirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Çok saygıdeğer bir isim oldu Halil. Ligimiz için son derece önemli bir oyuncu zaten. Meziyetlerini de bu kadar iyi kullanan, e, fiziki dezavantajlarını da bu kadar iyi kapatabilen, başka meziyetleriyle ön plana çıkan, son derece saygıyı hak eden bir oyuncu. Haftayı da en iyi geçirenlerden bir tanesi.
Halil yedinci golünü attı. <laughs> Ndiaye ile beraber en golcü iki futbolcudan birisi. Aynı zamanda altı da asisti var. Yani on üç gole direkt katkısı var.
Evet.
Tabii bu sadece rakama yansıyan, bir de maç içerisindeki atakların oluşumu, hücuma şekil vermesi, belki kağıt üzerinde Doğru. Gol ya da asist olarak yazmıyor ama mevzunun içerisinde Halil her zaman var.
Var. Evet, yani e, dün de çok anlattık başarısını. E, bugün de baktığımız zaman yansımaları hakikaten çok yüksek. Bugün bir vesileyle e, idari direktör İlhan Şahin'le ve Talat Papatya ile görüştüm, e, Göztepe sorumluları. E, selamları var, öncelikle onu ileteyim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
E, tabii çok mutlular doğal olarak. Yani baktığımız zaman e, Halil'in bu kadar aşama yapmasından, özellikle tabii Göztepe kendi içerisinde e, bir dönem kazanamadığı için e, yani doğal olarak da aslında o tür bir şey yaşayacak bir takım değil ama acaba düşe, düşme potasından bir an önce çıkmamız lazım noktasında e, ciddi bir mücadele de takım içerisinde vardı. Bu galibiyetle beraber baktığımızda ya onu da aşmış olmanın verdiği büyük bir mutluluk var ama Halil'le ilgili e, şöyle e, biraz tabii e, onu da konuştuk. E, milli takımla alakalı bir beklenti de Göztepe camiası doğal olarak söylüyoruz. Bizler de burada defalarca dile getirdik. Şimdi e, Tümer sevgili kardeşim diyor ki milli takım bu döneme denk gelmedi ama şimdi Mart ayında üç tane milli takım maçı var.
Doğru.
Ee, yani üst üste, evet, yirmi dört, yirmi yedi ve e, otuzunda.
Hollanda, Norveç, Letonya.
Tabii e, umut ediyoruz ki Şenol Hoca da izliyordur, hocalar da izliyorlardır. Yani bu performansın karşılık bulmasını da temenni ediyoruz doğal olarak.
İnşallah e, o sürece kadar da aynı performansını devam ettirir. yirmi yedi yaşında Halil e, ve e, yine haftanın e, damga vuran isimlerinden birisi oldu.
İnşallah.
Bu arada dünkü fotoğraf e, T R T Spor ekranında paylaşmıştık ya hocam, sizin Halil'le olan fotoğrafınızı, hikayesini anlatmıştınız.
Evet.
T R T Spor'un dijital e, ekibi de bu hikayeyi paylaştı. Twitter'dan yüz yetmiş beş binden fazla kişi o hikayeyi izlemişler.
Ne, ne güzel. Çok güzel.
Evet, Ahmet Sivaslı ve ekibine de buradan teşekkürlerimizi de iletirim. Sağ olsunlar. Hem YouTube'da, T R T Spor'un YouTube'unda e, kaçıranlar için stadyumu tekrar izleme imkanları var. Belki maç özetlerini göremiyorlar. Yani dijital ortamda maç özetleri yok ama arkadaşlarımız onu özel bir prodüksiyonla e, sizlere servis yapıyorlar. Bunun dışında program içerisindeki bazı bölümleri de yine Twitter hesabımızdan ya da T R T Spor'un dijital hesaplarından sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz.
Ya bu, şimdi Halil özelinde tabii Göztepe'yi konuşuyoruz ama altyapı ve genç oyuncular üzerinden de Halil çok iyi bir örnek Ersin'cim. Yani e, mesela biz, biz o dönem e, ciddi bir araştırma yapmıştık. Yani e, çeşitli kulüplerdeki altyapılarda milli takım seviyelerine gelebilecek oyuncu da Halil de bunlardan bir tanesiydi. E, aranırsa, yani yatırım yapılırsa ve bunlarla alakalı bugün de mesela kulüplerimizin içerisinde bir sürü işin mesela Kerem'i aldı. E, Galatasaray e, alt liglerde oynayan bir oyuncu olmasına rağmen e, Süper Lig oyuncusu yaptı.
Tabii Erzincan'dan geldi.
Bir anda da gibi bunun gibi bir sürü oyuncu, işte Rıdvan Beşiktaş'ta, yani sayabiliriz birçok örnek. Verildiği zaman şans aslında bu oyuncuların e, takımlar üzerinde e, nasıl bir gelişim sağladığı, bir de alttan gelen yani genç olan oyuncuların takımlardaki sürekliliğin ayrı bir değeri daha var. Takım içerisinde takımı daha çok sahiplenen, takım liderliğini olan, camiayla aidiyet duygusu çok fazla gelişen oyuncular oluyorlar ve katkıları da çok fazla. Ya o açıdan e, yani mesela e, yanlış söylemiyorsam Halil'i biz otuz bin liraya almıştık. Yani o tür <laughs> ufak rakamlar yani <laughs> baktığımızda futbolun içerisinde, ama bugün yaptıkları parayla ölçülecek işler değil tabii
İyi paraymış Ali abi. <laughs>
Evet.
ki yani.
İyi tabii canım.
Peki. Ee,